Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2'de Mercedes-Benz Travego Special Edition otobüsün 3. sürümünü test edeceğiz. 1.24 güncellemesine uyarlandı sonunda. Birkaç aydır bekliyorsunuz. Son çıkan en iyi Travego modlarından biri zaten. Şimdi bunu ProMods haritasında İngiltere'den Fransa'ya geçeceğiz. Bu yollarda test edeceğiz arkadaşlar. ProMods haritasında oynuyoruz. Video açıklamasından hem bu otobüs modunu hem de harita modunu indirebilirsiniz. Şu an kokpiti böyle görünüyor, tabi böyle değil, böyle kokpiti. Yine bir gösterelim nasıl modifiye ediliyor Mercedes-Benz galerisinden. İki farklı model var. Birisi 2 akslı, biri 3 akslı. Yani şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Motor Euro 5 olacak. Evet, 15-17 bunu seçebilirsiniz. Direksiyon değişiyor arkadaşlar yine. Zaten daha önce bunu yayınlamıştık biliyorsunuz. Şöyle bunlar değişiyor. Ayrı bir jant modu var. Onu da indireceksiniz zaten konudan. Onu görebiliyorsunuz. Böyle krom ekliyor buraya. Krom değil de bu. Ya bir jant ekliyor krom ya. Kapatıyor böyle tekerlek göbeğini. Diğerleri aynı. Kabin aksesuarları desteği yapılmadı. Kötü duruyor çünkü arkadaşlar şimdi bu kokpit ya iyi de durur aslında buralarda ama neyse artık başka bir moda. Bundan sonra Turismo gelecek. Turismo Euro 6 2006 model gelecek. Şöyle açalım. Onu da o zaman inceleriz. Bizden başka otobüs yok. Fernbus'ta da yok. Fernbus Coach Simulator'ın da artık çıkışı yaklaştı arkadaşlar. 25 Ağustos'ta çıkacak. Onda da sadece biz otobüs şoförüyüz. <laughs> Ama ekleneceği belirtilmişti, yani eklenebilir. Bakacağız. Şimdi sürüşü değiştirmiş otobüsün yeni sürümde. Sesleri değiştirmiş, işte hataları düzeltmiş vesaire, o tür değişimler var. Güzel bir otobüs moduydu ya çıktığında.
Travego kullanabileceğimiz tek oyun. Hop bak bak bak, burada gördüğünüz gibi. Şu iç kısmı görmüyor. Aa, aa. Lan İngiltere'deyiz biz ya. Biz ne yapıyoruz ya? Ah unuttum ya. Vallahi unuttum ya. Ya bir fark olmadığı için hemen aynı yolu devam edesin geliyor. Pardon pardon arkadaşlar. Ya bir terslik var. Hatta buraya gelirken bile hani dedim ulan yapmayayım öyle filan. Yaptım ya. Bu kaplamalar yapılmıştı. Sitemizde var, worldoftrucks.tr.com'da. Forumda da skinler var. Bir deneyin bakalım, uyumlu olur muhtemelen. Biraz kalitesiz bir skin olmuş bu. Yani çözünürlük bakımından. Bu varsayılan olarak geliyor arkadaşlar. Bunu değiştirebilirsiniz. O kadar çok mod çıktı ki otobüs modu. İnsanlar biraz hani bunaldı. Kötü anlamda değil. Yolcu olmayınca sıkılıyor insan. Şimdi ben de Fernbus oynuyorum biliyorsunuz. Şu an bana çok farklı geliyor burası ya. Saçma geliyor. İyi anlamda söylüyorum bunları yani. Eksik olduğu için Eurocoach olsa yani neyse dağıtır ortalığı. Tamam mı? Dağıtır yani. Cherbourg'a gidiyoruz arkadaşlar. Dın dın. Evet geldik. 15.02 olmuş saat. Sağdan gideceğiz tabii ki de. İçerideki ses dengelenmiş ya, çok gelmiyor. Bu otobüs Fernbus'ta olacak. Birebir modeli var ya, of of. Yani bir şey demem.
Ha, burada ben Fiat 126 Bis'in fotoğraflarını çekmiştim ya o sahilde. Sahil diyorum ya. <laughs> Güzel bir yer. Sherbrooke mudur, Sherbrooke mudur? Aynaları siz takıyorsunuz arkadaşlar. Ya burada trafik ışıkları hemen yanıyor ama Fernbus'ta bir gariplik var yani, anlamıyorum. <laughs> Çok uzun sürüyorlar. <laughs> Sıkıcı böyle, çok sıkıcı oluyor ya. Sen deliriyor böyle. Sanki takılacakmış gibi oyun böyle kalacakmış orada filan. Fizikler iyi arkadaşlar şimdi. Yani bu sesler kimisine göre çok abartı geliyor. Ventil sesleri mesleri. Biz deyince olsun deyince oyunda olur mu filan diyorlar. Sonra Fernbus'ta ventil sesi yazanlar var. Ayar yok işte. <laughs> Her şeyi koyarsan beğenmezler. Hiçbir şey koymazsan yine beğenmezler. Bu olsun derler. Yani ne varsa koyun işte ya. Simülasyon bu. Of of, ne nasıl döndüm, nasıl geldim böyle, çok keyif aldım ya. Rennes, Rennes, Rennes. Rennes, Rennes, Rennes. Şu Fransa gelsin var ya, orada muhtemelen hani bak size söyleyeyim. SCS o son yayınladığı La Rochelle görüntüleri vardı. La Rochelle diyelim. O fotoğraflarda yat limanı vardı arkadaşlar. Sanıyorum ki yani bu güzel bir bize bir sahil manzarası böyle bahçelerin olduğu Fransa'da. Bir manzara verecek orada. Onu çok bekliyorum yani, öyle bir fotoğraf koysunlar bekliyorum. Bu hafta herhalde yine bir Fransa blog yazısı paylaşılır. Ha, onu hayal ediyorum. Çok güzel olacaktır yani, yeni kaplamalar, işte yeni bitki örtüsü.
Sahilden böyle arabayla gidiyorsun. Araba modunu alırız, kullanırız. Ya, tırla gideriz. Çok süper olur yani. Buradaki Fransa güzel. Allah için güzel yani. Çok harika bir harita ama bitki örtüsü veya diğer özellikle olmayınca işte bir yere kadar. Bunlar da çok yol koyuyor be abicim ya. Çok yol koyuyor yani. Yani yol gitmekten iflahın yani. <laughs> Şile haritası çıkmış. Ay Şile dedim lan. Ulan Şile dedim. Hop bak böyle uyarı sesi de var. Bunu tekrar bir test edelim. Şile haritası çıkmış. 800 MB indiriyorsunuz. 2 GB mod çıkıyor. Onu galiba profil oluşturup yapıyoruz. Onu bir deneyeceğim ben ya, merak ettim. 17 tane ayrıntılı şehir getiriyormuş. Garip. Fotoğraflara baktım. Yani güzel görünüyordu, böyle farklılık katıyordu ama bakalım. O tür haritaların, yani Amerika ile olan haritaların Amerikan Truck Simulator'dan orada olmasından yanayım ama tabii burunsuz tırlar olmadığı için Güney Amerika'da yani kullanılıyor fakat ama öyle yoğun değil. Yine normal bizdeki tırlardan var. Mesela Scania'nın burunlu tırı çekicisi veya Volkswagen var Brezilya'da, Güney Amerika'da. Muhtemelen zaten onlar için üretilmiştir. Onlar üretmiştir. Tahmin ediyorum.
Retarder sesi bunun güzeldi biliyorsunuz. Kafa yapan seslerden. Bak buradaki kademeli sistem çok güzel. Fernbus'ta da var. Ya bu otobüsler için değil bu yollar. Hop. Nasıl bir yere girdik lan öyle? Oha bu yola bak. Oo. Of of of, yani öyle bir sallanma. O bak ada varmış burada bir tane. Burası da muhtemelen olacak. Aynen. Mükemmel ya. Kale var. Kale, kale, kale. Ya nasıl bir yoldu öyle o? Süper yani, beğendim. Fransa böyle işte. Travego ile mutlaka dolaşın arkadaşlar farklı yolları. O süspansiyonu, fiziği fena yani.
Aa, bak buradan gidiyoruz ama gidiliyor mu? Kapalı, yol kapalı. Bak buraya bir yol ver ya. Nerede bu yol? Ha, buradan bir yol var zaten. Varmış, tamam. Ha, yol kapalı ama. Dur dur, buraya gidiyoruz arkadaşlar. Yani boşuna yol koymazlar oraya arkadaşlar. Bir gidelim bakalım, görelim ya. Turu yapıyoruz sonuçta burada. Yolcuları gezdiriyoruz. Yolculara göstermemiz lazım. Göstermezsek bir daha bizi tercih etmezler. Euro Coach Simulator'ın zaten mantığı bu olmalıydı. <laughs> Oo lan, dönemedik. Oo, rezillik. Vallahi rezillik şu an. <laughs> Benimle ilgisi yok. Bu kavşaktan bu otobüs dönmez öyle. Biz direkt soldan girecektik. Ah, bir tane daha var. Aga biz nereye geliyoruz ya? Burada haritada yok anasını satayım. İyi ki de yani koysaydın tamam da yani ben. Of, geldik bakalım bir yere. Dünya haritasında bu yerin yolları yok arkadaşlar. Şu evler de çok güzel. Evet, soldan Lemont Saint Michel Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Kilise midir, kale midir belli değil. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Sağda bir otopark var zaten, yolcuları indirebileceğimiz bir yer. Mükemmel. Oh oh, nasıl sallanıyor, nasıl sallanıyor, oh. Şu kasisten geçelim. Oh maşallah maşallah. Tamam. Otobüsler, arabalar bu taraftan. Ama oo.
Tırın ne işi var burada? Allah için sor yani sorun bir, niye var burada bu tır? Niye şoför buraya gelmiş? Allah'tan dorse yok ha, var mı dorse? Lan dorse de var ya. Adam bildiğin işi gücü bırakmış buraya gelmiş ya. Evet, biz böyle duralım böyle denizin kenarında. Denizin kenarında mükemmel ya. Kapıları açıyorum arkadaşlar. Kapıları açtım, şu an indiler. Evet, hop. Evet, buradan da giriliyor ama akşam oldu, içeri almayacaklarmış, öyle dediler. Güzel bir yermiş ya. Mükemmel bir yer. Yani karşıdan çok güzel görünüyordu. Yanına geldik, berbat bir yer. <laughs> Evet, böyle çok daha iyi arkadaşlar. Travego Special Edition V3 modunu video açıklamasından indirebilirsiniz. Mutlaka indirin. Ya süspansiyon çok güzel. Bu yollarda gidin mutlaka. Hatta buraya gelin. Ziyaret edin burasını arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.